Selamünaleyküm arkadaşlar. İman altı şartını konuşacağız. İman altı tane şartı var. Birincisi Allah-u Teala'ya inanmak. İki, meleklerine, kitaplarına inanmak, peygamberlerine inanmak, ahiret gününe öldükten sonra dirilmeye inanmak, bir de kaza ve kadere inanmak. Hayrı ve şerri yaratan Allah-u Teala olduğuna in- inanmak. Yani bir insanın Müslüman olması için bu altı imanın şartına hepsine doğru bir şekilde inanması lazım. Birini bile bir inkar etse bir kişi imanı tam olmuş olmuyor. Çünkü iman bir bütündür. Bölünme, parçalanma kabul etmez. İşte ben beşine inanıyorum, altıncı birine de inanmasam ne olacak diyemezsin. İman bir bütün. Bölünme, parçalanma kabul etmez. İman ya hep ya hiçtir. Yani beşine inandım, birine de inanmasam yine de Müslüman olamıyor işte. İnsan dinden çıkmış oluyor Allah-u Teala muhafaza, birini bile inkar etse. O yüzden iman hata kabul etmiyor. İmanda inanması gerekenlerin tamamına inanman lazım. Şeksiz şüphesiz. Doğru bir şekilde. Ama amellerde ya hep ya hiç diye bir şey yok. Hani amellerde ya hepsini yaparsın ya, ya da hiçbirini yapma diye bir şey yok. Amellerde insan yapabildiğini yapar. Yani yapamadıklarından dolayı dinden çıkmış olmazsın, inkar etmezsen, hafife almazsan, yok saymazsan. Bir insan namaz kılıyor diyelim, oruç tutamıyor. O zaman hani senin namazını da kabul edemiyor diye bir şey yok. Yani yapabildiğini yaparsın ama orucu inkar etmezsin. Yapamıyorsun diye de ben tembelliğimden yapamıyorum, irademe hakim olamıyorum. Yani Allah'tan emri olduğunu kabul edersin, farz olduğunu kabul edersin ama yani ben yapamıyorum Allah'ım Celle Celaluhu sen beni affet dersen inkar etmezsin. Amellerde böyle bir şey yok yani. Amellerde yapamıyorsun diye dinden çıkmıyorsun. Ama imanda inanmazsan, inanması gerekenlerden birine bile inanmazsan dinden çıkıyorsun. İman başka, amel başka. İmanda tamamına inanman lazım Müslüman olmak için ama amelde hepsini yapmak zorunda değilsin Müslüman olmak için. İmanda inandıktan sonra Müslümansın. Amel edeme, etmezsen günahkar olursun. Mesela bir insan namazın farz olduğuna inanır, iman eder ama tembelliğinden dolayı yapamıyor diyelim. Kafir olmuyor. Ama çok büyük günah sahibi oluyor kılmadığı için. Bir insan kıldığı halde ya kılmasan da olur ya, ne gerek var ki, spor yap, aynı spor yapan için gerek, böyle değişik değişik kıldığı halde bunları söylerse bir insan kılsa da dinden çıkıyor. Hafife alıyor çünkü. Dalga geçiyor sanki ibadetle. Sanki hani yapsan da olur yapmasan da olur gibi söylüyor. Ama öbürü yapamadığı halde bir pişmanlık yaşıyor. Lan yapılması lazım. Allah Teala bunu bana emretmiş. Ben niye yapamıyorum? Hep bir adamın içinde pişmanlık var. Hep bir yapma gayreti var. Bu adam yapamasa da Müslümandır ama günahkar, farzı terk ettiği için. Öbürü yapsa da dalga geçerse lan yapmasan da olur, oruç tutmasan da olur, kilolular için falan değişik değişik böyle şeyler söylese tutsa da kafir oluyor. Yani bir tanesi orucu tutamaz ama tutulması gerektiğine inanır, farz olduğuna inanır ama tutamadığı için pişmanlık yaşar. Bu adam Müslümandır, günahkar olur. Öbürü tuttuğu halde dalga geçer. İşte yok tutmasan da olur. Yok işte o kilolular için. Ben tutuyorum işte böyle sağlık için işte falan. Değişik değişik böyle yorumlara gitse, dalgayı alsa bu tutsa da dinden çıkıyor Allah Teala muhafaza. Yani bu şekilde. Adam içki içer, haram olduğunu inanır, günahkar olur. Allah'ım sen beni kurtar der Celle Celaluhu, böyle hani pişmanlık içinde olur. Haram olduğunu bilerek içer. Öbürü içmediği halde der ki lan ne haramı ya. Sıcak havada içersin bir soğuk bira, ne haramıymış ya. Bir dubleden bir şey olmaz, niye haram olsun ki? Bak içmediği halde kafir oluyor. İçen kişi haram olduğuna inandığı için Müslüman ama günahkar oluyor. Öbürü içmese de kafir oluyor. İman çok önemli işte. Yani iman İman olmadan bir insan ebedi cennete giremiyor. İstediğin kadar ibadet ya. Sabaha kadar namaz kıl, istediğin kadar oruç tut. İmanın düzgün değilse cennete giremiyorsun. Kafir olmuş oluyorsun çünkü inanılması gerekenlerden birini inkar ediyorsan. Sen Allah'ın haram kıldığı bir şeyi haram değil diye inanıyorsan istediğin kadar namaz kıl, istediğin kadar ibadet ya. Allah'ın farz ettiği bir şey bence farz değil ya. Takmıyormuş gibi yaşıyorsan yani istediğin kadar Müslümanım de. Ve Allah'tan inan, ahirete iman diye bir şey var öldükten sonra veya kadere iman. Sen bunu inkar ediyorsan istediğin kadar Müslümanım de. Ölüm geldiğinde sen Müslümanım zannedersin, kafir olarak ölüyorsun. Çünkü sen inkar ediyorsun. Bir de bunlara doğru bir şekilde inanmak lazım. Sen hani arkadaşımdan böyle duydum. Okulda sohbet ederken böyle anlattılar. Böyle kafana göre de inanmayacaksın. Doğru bir şekilde inanacaksın. Yoksa dünyada insan sayısı kadar farklı inanış ortaya çıkar. Herkes kafasına göre iman ortaya atarsa. Bana göre öbürü der ki bana göre bu böyle. Öbürü der ki bana göre böyle. Şuna göre şöyle, buna göre böyle. Farklı farklı inanış, inanışlar ortaya çıkar. Ama en doğru iman Peygamberimizinki sallallahu, sallallahu aleyhi ve sellem. O en doğru imanı sahabelerine anlatmış. Sahabe efendilerimiz radıyallahu teala anhum ecmaîn en doğrusunu aktarmışlar günümüze kadar. Onlar tabi'in, tebe-i tabi'in günümüze kadar bozulmadan gelmiş. Biz onların inandığı gibi inanırsak imanımız olur ama günümüzde bazı hacı hocalar çıkıyor diyor ki kimsenin bulamadığını ben buldum. Kimsenin anlayamadığını ben anladım. Lan böyle bir şey var mı? Kimsenin bulamadığı, kimsenin anlayamadığı diye bir şey. Adam meal okuyor, mealden kafasına göre hüküm çıkartıyor. Sen o zaman o zaman yanlışa düşüyorsun zaten. Hadis-i şerifleri inkar ediyor. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerini kafasına göre yontuyor, yorumluyor. Ben böyle anladım, bana göre böyle diyor. Kimsenin bulamadığını ben buldum falan gibi değişik değişik yorumlara gidiyor. İnkar ediyor. Yani yanlışa düşüyorsun sen. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem en doğrusuna inanmış. En doğrusunu sahabe efendilerimize anlatmış. Onlar günümüze kadar doğrusunu aktarmış. Kur'an-ı Kerim'i günümüze kadar kimle ulaştırdıysa hadis-i şerifleri de aynı kişiler ulaştırdı. Doğru imanı da aynı kişiler ulaştırdı. Sahabeler. Kur'an-ı Kerim'e iman ettim diyorsun. Hadis-i şerifleri inkar ediyorsun. Kur'an-ı Kerim sana ne yapacağını söylüyor. Nasıl yapacağını hadis-i şeriflerle Peygamberimiz öğretmiş sana. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala namazı kılmayı emrediyor. Nasıl kılınacağını detaylı bir şekilde Peygamberimiz öğretmiş. Sen hadis-i şerifleri inkar ettiğin zaman Kur'an-ı Kerim'i kafana göre yontuyorsun. Çünkü nasıl yapılacağını Peygamberimiz öğretmiş hadis-i şeriflerinde. Sen hadis-i şerifleri inkar ettiğin mi dini bozuyorsun. Kendi kafana göre yorumlamaya gidebiliyorsun. O yüzden yapıyorsun zaten. Sen hadis-i şerifleri oldu mu kafana göre yorumlayamıyorsun ayet-i kerimeleri. Ama hadis-i şerifleri inkar ettin mi kafana göre yontabiliyorsun ayetleri. O yüzden zaten bunlar böyle yapıyor. Anlamak lazım. Bu bir plan proje. İngiliz paravan şirketleri bunları sokmuş içimize. Müslüman gözüküyor. Dini bozmaya çalışıyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bize ne yapacağımızı emrediyor. Mesela zekatı ver diyor. Detaylı bir şekilde nasıl yapılacağını o ibadetin Peygamberimiz hadis-i şeriflerinde detayını vermiş. Allah Teala Peygamberimize bildiriyor zaten hadis-i şerifleri de. Peygamberimiz uydurmuyor kafasından aşağı. Yani hadis-i şerifleri de Peygamberimize bildiren yine Allah-u Teala. Mesela Peygamberimiz hadis-i şerifinde diyor ki İstanbul'un fethi olacağını bildiriyor. Haşa attı da mı tuttu? Haşa. Yani Allah Teala bildirmeden Peygamberimiz geleceği nereden bilecek? Gelecekten bir sürü haberler veriyor. Şu sahabem şurada vefat edecek. Şu savaşta şu şöyle olacak. Bu böyle olacak. Hepsi tutuyor hadis-i şeriflerde. Peygamberimiz geleceği nereden bilebilecek Allah-u Teala bildirmeden? Hadis-i şerifler de Allah-u Teala'nın bildirmesiyledir. Hadis-i şerifleri de bildiren Allah-u Teala.